Siz ne ödül aldınız Kahraman Bey?
Şirketin aldığı bir ödül. Her yıl kendi dalında en iyilere veriyorlar işte.
Tebrik ederim.
Boş ver şimdi ödülü. Sen daha iyisin değil mi?
Ben çok yoruldum Kahraman Bey. Kendimi savunmaktan yoruldum. Annemin beni dinlememesinden yoruldum. Benim ne günahım var? Ben her şeyi onlar için yapmadım mı? Yani bunu kimse bilmiyorsa siz biliyorsunuz. Ne olur bir şey söyleyin.
Biliyorum Elif, biliyorum. Aslına bakarsan işlerin bu raddeye gelmesine benim de suçum büyük.
Yok, olur mu hiç öyle şey Kahraman Bey? Siz olmasanız inanın her şey çok daha berbat olurdu. Bütün bu olanlar içinde iyi olan tek şey sizin varlığınız zaten.
Keşke ben de senin gibi düşünebilsem. Acaba anneme karşı, Defne'ye karşı daha mı sert olmalıydım? Onların ihtirasları yüzünden bu haldeyiz çünkü. Bazen düşünüyorum bu çocuğu bu kadar çok istemekle hata mı ettim diye.
Yoksa artık istemiyor musunuz?
İstiyorum. Hem de çok istiyorum. Zaten elimi kolumu bağlayan da bu.
Alo Semih Bey, ben Neval Koçak. Yarın gazetenizi süsleyecek özel bir haber ister misiniz? Kahraman Yörükhan'la ilgili müthiş bir şey var elimde. O zaman adresi veriyorum. Hemen yollayın arkadaşları.
Ziya Bey geldi bugün. Torunun yaşamasına çok sevinmiş. Çok mutlu olmuş, öyle söyledi.
Evet. Çok sevindim.
Bana sen benim kızımsın. Bundan sonra arkanda ben varım dedi.
Öyledir. Eğer birini severse ona açılır, konuşur onunla.
Tam söylediğiniz gibiydi. Çok sıcak davrandı. Biliyorsunuz anlatmıştım ben baba sevgisinden, baba şefkatinden yoksun büyüdüm. Ziya Bey'in şefkati o kadar iyi geldi ki bana. Sağ olsun.
Ee, ne yazıyordu günlüğünde?
Efendim?
Hani günlüğüm var demiştin ya. Ne yazıyordu orada?
Ha. Daha çok bebekle ilgili şeyler Kahraman Bey. Onunla öyle konuşur gibi, dertleşir gibi yazıyordum. Tabii sizden de bahsettim.
Nasıl yani?
Babasıyla ilgili bilgi verdim.
Bak merak ettim şimdi.
Günlük o Kahraman Bey. Ben orada yazanları size anlatamam ki şimdi. Ama sadece şunu bilin. Çok şanslı bir bebek olduğunu söyledim ona.
Neden şanslı?
Daha önce de söyledim ya size. Siz harika bir baba olacaksınız. O yüzden küçük bey çok şanslı. Toprak mı deseydim? Kesin karar verdiniz mi? Toprak mı?
Daha henüz emin değilim. Ama şimdi kulağa güzel geliyor, değil mi?
Sizin kararınız.
Kalkalım mı?
Olur.
Celal lokantadan geç gelecek bu akşam. Sen kapını iyice kilitle. Ben de çıkarken bahçe kapısını kapatırım. Tamam?
Tamam, merak etmeyin.
İyi geceler.
İyi geceler.